Tefsir kitabında, Ruhul Beyan tefsir kitabında İsmail Hakkı Bursevi, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri anlatıyor. İnfak konusunda, yardım konusunda. Bursa'nın bir semti var. Altı parmak. O semtte hala mevcut havra var. Hala. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu bilmiyorum. Yani teba gayrimüslimmiş Yahudiler ve Hristiyanlar. Az sayıda olsa Bursa'da da varlar. Arap Şükrü denilen semt. Allah! Altı parmak bugün de gelir seviyesi yüksek insanların oturduğu yer, tüccarların, tacirlerin çok olduğu yer. Ee, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu, hocası hafız, hocası dermiş gidin Müslüman zenginlerden yardım isteyin öğrencilerin iaşesi için. Biz diyor mümin zenginlere, hocamızın gönderdiği mümin zenginlere gider onlardan yardım isterdik. Bizim yardım istediğimizi gören o Arap Şükrü denilen o semtin gayrimüslim tüccarları bizi de çağırır. Öğrenciler gelin, gelin bakalım talebeler deyip bize önlerinde sattığı mallardan efendime söyleyeyim verirlerdi. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinciye gittiğimiz bazı Müslüman tüccarlar ya şimdi zamanı mı, geçen vermiştik ya, ama devam ediyor işte depremde olduğu gibi hocam yani. Konutlar teslim edilip içlerine yerleşinceye kadar gaziler, hayat onlar için normale dönüşünceye kadar bu hizmet devam edecek. Ya, bunun şakası yok. Herkes işe böyle baksın. O gayrimüslim tüccarlar yine bizi çağırır. Ya dinleri değil adamların yani. Yine bizi çağırır verirler. Ben bir seferinde hocama sordum. Dedim ki hocam Hocam, bazı gayrimüslim tüccarlar bizi çağırıp biz onlardan istemiyoruz direkt gidip bize önlerindeki dükkanlarındaki mallardan, ceplerindeki paralardan veriyorlar. Bazı Müslüman tüccarlar yorgunluk hali gösterip bazen itiraz cümleleri kurabiliyorlar. Fakat onlar bizi çağırıyorlar. Bu nasıl oluyor dedim. Allah'tan oluyor dedi hocam. Allah kalplerine böyle... Peki onlar bizim inandığımız sistemle inanmadıkları için e, onlara bu yaptıkları hayır nasıl dönüş olacak? Dedi ki hocam, iyilikler yapmak ve bulmak, evlatlarından hayır görmek ve son adım niyetlerine göre son nefeslerinde imanla tanışmak şeklinde olacaktır buyurdu. Ya imanla tanışmak şeklinde olacaktır. Kime nasip, kime kısmet. Kim ne kadar veriyor, kim nasıl niye veriyor, kim nerede nasıl kullanıyor, bunlara bakacağız hocam. Biz mi bakacağız? Yani konu bu. Bakacak olan Hazreti Allah Celle.